Çıkacağım, ne yapacağım? E, bir türlü karar veremedim. Ben karar veremezken e, arada şey oldu. E, oraya e, gece e, Niksar savcısıymış. E, araştırma yapmaya, e, zabıt, keşif zaptı e, tutmaya gelmiş. E, lambaları gördüm. Dedim tekrar yani hep ben, ben beni arıyorlar e, diye düşünüyorum.
Çıkayım.
Fakat e, sonra dediler ki karanlık, e, yarın devam ederiz. E, gittiler. E, bir türlü karara varamıyorum. Yani ne olduklarını da anlamadım. Fakat bu arada e, tan ağardı ve köylüler e, köyde harekete başladılar. Girip çıkıyorlar. Görüleceğim, tanınacağım. Öğretmenler öğrencilerini getiriyorlar, e, evi gezdiriyorlar. İşte siz de böyle olmayın diye çocuklara nasihat ediyorlar. Yani bir, bir, benim için e, şey oldu. Yani e, ne diyeyim?
Tüm bunları duyuyorsunuz.
Ne hani yani bir türlü e, gerçeği bilemediğimden karar da e, veremedim.
Karar veremiyorsun. Veremiyorsun.
Öyle kaldım. İşte babamın şeyi üzerine öğleye doğru e, bir tane usulen askeri birlik çıkartıyorlar. E, ben duyuyorum içeriden, işte gel, içerileri aradılar. Gelin dedi, işte buraları da arayın dedi. Ondan sonra e, iyice eşeleyin dedi e, şeylerin, samanların üzerini. E, de aradığımız belli olsun. O sırada askerin birisi e, şeyle e, dirgenle e, geldi. Tam saplıyordu. Ben e, şey yaptım, dirgeni e, tuttum. E, bunun üzerine asker geri kaçtı. E, şey sardılar şeyi, içeriği, etrafı. Ondan sonra e, hadi dışarı çık, e, işte çıktım ben de.
İyi ki ateş edip orada infaz etmediler. Onu da yapabilirlerdi.
Şimdi bunlar tabii şey olsalardı, yani o e, kontrgerilla birliği olsalardı böyle yaparlardı. Fakat bunlar Niksar'ın yerel e, jandarmasıydı. O yüzden e, yani ne diyeyim, onların protokollerinde anladığıma göre bu yoktu. E, yoksa öyle yapmaları daha doğal olurdu. İşte şimdi acaba tabii böyle yapmadıklarına e, yakınıyorlar mıdır bilmiyorum. E, ama ben e, e, işte e, son ben işte bunun e, bunun arkasını da zaten siz biliyorsunuz.
Ama iyi ki yapmamışlar. Siz öyle bir olayın tanığı olarak hayattasınız.
Yani işte cezaevi, e, mahkeme, duruşma, bugüne geldik.
Ceza. Bu şey de olmuştur Ertuğrul abi. Sizi sevmeyenlerin bir kısmı da sol hareket içerisinde. Ertuğrul Kürkçü mü bunları ihbar etti? O yüzden mi öldürülmedi? Gibi de tartışmalar olmuştu. Bu da gelmiştir kulağınıza.
Evet.
Bunu açıkça da sormak isterim ben.
Ama bunların tabii ben ben bunlara hep şöyle gülerek bakıyorum. Bu, bu akıl dışı e, hesap e, yani e, peki e, öyleyse bunun ödülü bu bu, bu mu olur yani?
on dört sene mi?
E, böyle olmaz. E, e, böyle şeyler hayatta olur ama e, e, ne diyelim, dev genç başkanları böyle olmaz yani.
Evet, Kızıldere'den son dakikalarda Uludere'ye uzansak mı?
Başka söze gerek yoktur. Olur.
Vaktimiz var mı?
Vaktimiz isterseniz bir iki dakika daha ilave ederlerse, e, çünkü Ertuğrul Kürkçü Kızıldere'yi yaşayarak Uludere'ye Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyesi olarak gittiniz.
Görüntüleri de izlediniz.
Sizin e, hissettikleriniz elbette ki diğerlerinden çok farklıdır. Neler hissettiniz ve Uludere ile ilgili sizin tespitleriniz ne?
Ben e, Herhangi bir e, operasyon kazası, e, yanlış istihbarat vesaire olmadığını anladım. E, burada e, çok e, düşük bir ihtimalle de olsa e, bu topluluğun e, arasında e, silahlı unsurların olabileceğine dair e, bir kaygının e, bu operasyona yol açmış olduğu kanaatindeyim. Elle tutulur herhangi bir istihbarat raporu olmadığına dair bizim komisyona gelen bilgilerin hiçbirisi, e, ben bu tabirleri de yeni öğreniyorum, spesifik analiz içermiyor. E, spesifik istihbarat içermiyor. Spesifik istihbarat demek yani bu topluluk şunlardan ibarettir, içinde şunlar vardır, bunun için şöyle e, tedbir alınmalıdır diye bir istihbarat e, içermiyor. O, o toplulukla ilgili, yani öldürülen insanların o günkü hareketleriyle ilgili heron görüntüleri dışında hiçbir e, işaret yok.
Heron görüntülerinde siz farklı yorum yaptınız, sağ kesim farklı yorum yaptı.
O heron görüntü...
Yani
Şimdi, şimdi onlar da bence, aslında bence hepimiz aynı yorumu yapıyoruz. Sadece onlar yorumlarının e, ulaşması gereken e, mantıki sonuçtan kaçınmaya çalışıyorlar. E, evet, bu çünkü ben vicdanen beraber e, yaşıyoruz, çalışıyoruz. Vicdanen aynı şeyleri hissediyoruz.
yani sonuçta o çocukların kaçakçı olduğunu bilmeseniz, görüntülere bakarak evet bunlar kesinlikle kaçakçı diyebilir miydiniz?
E, o görüntülere bakarak onların kesinlikle asker olmadığını söylerdim.
Çok önemli. Uludere'yi gördünüz, komisyon üyesisiniz. Uludere olayı çözülebilecek mi? Yoksa üstü örtülecek.
Şimdi biz, biz bir inceleme komisyonu kurduk. Bu inceleme komisyonundaki üyelerin hepsinin ahlakına ve vicdanına ben e, itimat ediyorum. E, hepsinin benim gibi e, temiz insanlar olduklarını düşünüyorum. Bizim işimiz bunu incelemek ve açığa çıkartmak. Tabii ki mahkeme var, tabii ki e, idari, adli soruşturma kanalları var ama bu da meclisin kanalı. Meclis halkına yalan söylerse E, o meclise de kimse inanmaz. O yüzden biz yani bir belki de meclisin namusuyuz bu bakımdan.
Sayın Kürkçü, <laughs> P K K'lıları asker olarak mı görüyorsunuz?
Efendim?
Onlar kesinlikle asker değildi derken, çünkü oradakilerin P K K'lı olduğu
E, askeri askeri faaliyet yürütene asker denir. Kimin askeri olduğu başka bir tartışma konusu.
Yani silahlı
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 şey değil anlamında
grup
tabii, yani buna İngilizce söylerseniz bu military dersiniz.
söylüyorsunuz. Military, silahlı unsurlar.
E, dolayısıyla daha kolay anlaşılır ama Türkiye'de asker deyince sadece kendi ordusuna diyor insanlar. Onlar değiller asker.
Evet.
bir devletin olması gerekiyor.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Dolu dolu bir program oldu.
Ben daha siyasi analiz yapacağımızı sanıyordum ama sonra.
Yapalım yine <laughs> ayağınız alışsın.
<laughs> Peki.
<laughs> Ama on iki, on üç Mart günü bir on iki Mart'ın en önemli olayını, Kızıldere'yi bir canlı tanığıyla, yaşayan birisiyle konuşmamak da eksiklik olurdu. Ama siyasi analiz için de söz sizi yine konuk etmek isteriz.
Peki, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte Türkiye'nin ve dünyanın gündemini konuklarımızla konuşmaya devam edeceğiz.
İyi günler.
Hoşça kalın efendim.
Yarın saat onda buluşmak üzere. Hoşça kalın.